Arkadaşlar evimizdeki suyumuzun analizini yapacağız. Su arıtma cihazı almamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunun için evde küçük bir düzenek hazırlayacağız. dokuz volt adaptör, on iki volt olur, on dokuz volta kadar olabilir. Uçlarını açıyoruz. İki tane bakır telimiz var. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız. Burada önemli olan bakır tellerin birbirine değmemesi. Düzeneğimizi tam manasıyla hazırladıktan sonra suyumuzu alacağız çeşmemizle. Analizimizi yapacağız arkadaşlar. Tahtadan yararlandık. Tahta parçasından. Birbirine değmemesi için hafif bir uhu dökeceğiz kenarına, altına, üstüne. Uhu donduktan sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Musluktan alıyoruz suyumuzu. Şimdi denememizi yapacağız. Düzeneğimiz hazır. Düzeneğimizi suyumuzu içine bırakıyoruz. Fişimizi takıyoruz. Yaklaştır. Oksitlenmeye başladı. Birazdan suyun rengi değişecek. Suyun renginin değişmesine göre arıtma cihazına ihtiyacımız var ya da yok kanısına varacağız. Suyun rengi bayağı değişti arkadaşlar. Sarıya döndü. Demek ki arıtma cihazına ihtiyacımız var arkadaşlar. Evinizde kendiniz bu şekil küçük bir düzenek hazırlayabilirsiniz. Bu düzenekle şehir şebekesi suyunuzun içilip içilmeyeceğini kanısına vararak su arıtma cihazını bağlama ya da bağlatmama kararını verebilirsiniz. Şu an için su arıtma cihazına ihtiyacımız var. Bağlatacağız.